Hastaneler, camiler, okullar. Hedef gözetmeyen İsrail ordusu katliamına devam ediyor. Bazı uluslararası markalar ve gıda zincirleri İsrail'i destekleyen açıklamalar yaptı. Bazıları da direkt İsrail'e para kaynağı sağlayan şirketler olarak biliniyor. Hal böyle olunca İslam dünyasının elindeki en büyük güç boykot. İsrail'in Gazze'deki sivillere yönelik katliamları nedeniyle uzun süredir devam eden boykotlara ilişkin Selçuklu ilçesi Bosna Hersek mahallesinde boykot çağrısı yapıldı.
Eğer Müslümanlığınız yoksa insanlığınız da mı yok? İnsanlığınız da mı yok? Allah'tan korkun. Alemlerin Rabbi huzurunda sizi şikayet edeceğiz. Burada gücümüz yok. Size yapacağımız hiçbir şey yok. Ama Allah şahittir ki secdelerimizde sizi şikayet edeceğiz.
Türkiye'de İsrail'in bu insanlık suçuna karşı İsrail ve destekçisi markalara boykotlarla karşılık veriyor.
Tüm dünyanın gözleri önünde bir soykırım yapılıyor. Tüm dünya bu alçak katliamı seyrediyor.
Bismillahirrahmanirrahim.